Derin ven trombozu hastalığının bir diğer e, bizlere ya da hastalarımıza zarar verecek hastalık gelişimi akciğer embolisi. Yani bacağımızda veya kolumuzda bir pıhtı e, oluştuğu zaman bu pıhtıdan kopan bir parçanın sistemin içerisindeki son durak olan akciğer e, bölgesine ulaşması ve akciğerin e, kanlanmasının bozulmasına bağlı olarak ölüm ile veya yaşam fonksiyonlarının çok sınırlandığı bir e, tablo ile karşı karşıya bırakabilecek bir e, durumdur. Altta genellikle dediğim gibi derin ven trombozu yatar. Bu kol veya bacaktan kopan bir pıhtının akciğere ulaşması ve akciğeri tıkamasıyla karşımıza çıkar. Bacağında şişme olan, kolunda şişme olan bir hastanın bir anda ertesi günü veya gün içerisinde nefesinin daralması, bir gün önce dört kat çıkarken bir gün sonra birinci katta nefesinin daralması, yorulması gibi şikayetler ile karşımıza çıkabiliyor bu hastalar. Yine bu hastalarda da eğer erken dönemde pıhtıları ilk on beş gün içerisinde, yani suyunu kaybedip kronik pıhtı formuna dönmeden önce yakaladığımız zaman bu hastalarda da anjiyojet yöntemi ve ekosonik kateter yerleştirmesi yöntemiyle bu pıhtıların yüzde yüze yakınının eritilmesi ve hem o an için var olan e, hayati tehlikenin ortadan kaldırılması hem de daha sonraki dönemde pulmoner hipertansiyon dediğimiz, yani akciğeri besleyen damarlardaki pıhtıyla tıkanıklıklar ve kronik pıhtılara dönüşümü sonrasında o bölgenin besleyen damarların duvarında daralmalar ile ortaya çıkan akciğer sisteminde bir e, basınç artışı, pulmoner hipertansiyon dediğimiz tablo ile karşı karşıya kalabiliyor hastalar ve oldukça yaşam kalitesinin bozulduğu bir tablodur bu. E, bu tablonun da ortaya çıkmasını bir nevi e, engellemiş oluyor. Hem yaşam kurtarıcı hem de yaşam kalitesini arttırıcı tedavi yöntemleriyle, bu pıhtı eritme yöntemleri, kateter yerleştirerek pıhtı eritme yöntemleriyle e, bu hastaların erken dönemde fark edilmesi ve müdahale edilmesiyle e, iyi sonuçlar ve başarılı sonuçlar alabilmek mümkündür.